Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla bu hafta yeniden karşınızdayız. Stüdyo konuğum Mehmet Özcan. Kendisiyle Galatasaray'daki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Mehmet.
Teşekkür ediyorum Neslihan, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Yani ne zamandır program yapıyoruz. Galatasaray bir türlü iyi gitmiyor.
Evet.
Ama o hafta bu hafta diyorum. Sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim.
Gerçekten o haftanın bu hafta olacağını düşünüyor musun? İnanarak mı söyledin onu merak ettim şu an.
Hem inanıyorum hem de inanmak istiyorum. Çünkü Galatasaray kazanamazsa zaten biraz da programı çekme sebebimiz bu.
Evet.
Neler olabileceğini, olası senaryoları bir konuşmak gerek. Ama hani gidişat yani ya da şöyle söyleyeyim şimdi Fatih Terim'le kötü giden bir Galatasaray vardı.
Hiç iyi değil. Hiç iç açıcı değil.
Bu Fatih Terim'i küçültmek gibi algılanmasın. Kim gelirse gelsin takım toparlanır diyorduk. Bir yaşanmış örnek var. Sergen Yalçın, Önder Karaveli.
Gibi. Evet.
Önder Karaveli yoksa çok A takım Beşiktaş seviyesi zaten o anlamda yakıştırdığımız teknik adam değil.
Hı hı. Değil.
Her ne kadar o görevde işte üslubuyla, duruşuyla yakıştırsak da hani CV'si olarak söylüyorum. Şimdi tamam Torrent birinci teknik adam olarak belki çok fazla deneyim yok ama Guardiola'nın yardımcısı dedik. Takımı toparlar daha ne kadar kötü olabilir dedik. Sana şöyle söyleyeyim, 13 hafta bir galibiyet, üst üste 4 yenilgiydi. Zorla alınmış Alanya'dan 1 puan.
Evet. O da zaten onu tercih etti diyebiliriz yani. O bir puanı almayı tercih etti diyebiliriz Torrent için.
Tabii.
Dediğin gibi zaten yani oldukça tartışılan bir konu. Torrent geldiğinden beri henüz bir galibiyeti yok Galatasaray'ın. Hep sorun Fatih Terim'de gibi gözüküyordu ama işte Torrent geldiğinden beri bakıyoruz ki Galatasaray'da gidişat hala aynı.
Doğru.
Evet, yeni transferlerin hepsi artı dediğin gibi daha geriye giden bir Galatasaray var ki özellikle Alanyaspor maçında yaptığı yanlış tercihler ya da işte geç değişiklikler.
Hala artı daha geri giden bir Galatasaray var Neslihan. Futbol olarak. 80 dakika bekledi.
Evet, bunlar da yine çok tartışılan konulardan bir tanesi oldu. Dolayısıyla bu hafta evet Kayserispor'la karşılaşacak Galatasaray. Olası bir yenilgide Torrent'in gitme ihtimali var mı sence?
Ben şöyle söyleyeyim. Burak Elmas ve yönetiminin C planı olduğunu düşünmüyorum. Torrent bir B planıydı.
Evet.
Açalım. 21 Kasım tarihi Galatasaray Fenerbahçe 2-1 kaybediyor. Fatih Terim'in de uzun süre ceza alacağı aşikar o maçtaki oyundan atılmasında. Orada Galatasaray yönetimi diyelim bir düğmeye basıp Fatih Terim sonrasında hazırlık. Torrent'le de temasa geçiliyor. Hatta ilk planda hani sezon sonu seni göreve getireceğiz ama Galatasaray Fenerbahçe derbisinden sonra da o düzelme olmayınca daha da paldır küldür geriye gidiş.
Hı hı.
Bir tek işte Avrupa Ligi orada istisna liderlik ama açalım Denizli'ye kupada elenilen maç mesela. O zaman da hoca değişikliği gündeme geliyor. Ki Burak Elmas'ın kurmayları diyelim herkes yolların ayrılması gerektiği konusunda fikir belirtiyor. Burak Elmas da ben bu sezonu Fatih Hoca ile tamamlamak istiyorum diyor.
Evet.
Ama işte o lige verilen bir haftalık ara üstüne Giresunspor maçıyla 1-0'lık yenilgi ikinci yarımda ilk maçı. Orada artık inisiyatif alıyor Burak Elmas. Fatih Hoca ile yolları ayırıyor. Torrent'i getiriyor. İstihbarat ve kaynaklarıma da güveniyorum. Oyuncularla yaptığı konuşmada zaten Torrent tanışma evresinde 2 aydır izlediğini söylüyor takıma.
Hı hı.
Ben de açıkçası biraz o yüzden umutluydum. Hani sonuçta takım hakim görüyordum. Tamam, eksikler vardı ama maçlar da kolay maçlar oynamadı. İşte Alanya deplasmanı, Trabzonspor maçı, yine Hatay deplasmanı. Bunlar zor maç ama ne olursa olsun Neslihan 4 maçta 1 puan. Bir de 4 maçtaki 1 puandan kasıt 4 çarpı 90 360 dakika. 45 dakikalık Trabzon maçını at. Yani 330 dakikayı, 300 dakikayı çöpe atmış bir Galatasaray oyun olarak.
Tabii.
Şimdi Fatih Hoca'yı da ben çok eleştirdim ama iyi kötü hücum anlamında bu kadar kısır bir takım yoktu. Pozisyonları göre şimdi Torrent dönemindeki Galatasaray hatırlıyorum. Kerem'in 2 tane bireysel golü. Bir tek Emre Kılınç'ın organize golü. Yani onun dışında hücumda çok dokunuş göremiyoruz. Tamam, takım iyi çalışıyor. Ben sadece Torrent değil, burada açık yapayım. Yerli yabancı ayrımı yaparım ben. Şunu da yaparım. Yabancı teknik adamların ben takımları daha iyi çalıştırdığını düşünüyorum. Ya kendi adıma söyleyeyim. Muhabir olarak Prandelli'yi gördüm, Tudor'u gördüm. Şimdi nispeten Torrent'in çok bir idmanını görebildim ama istihbaratlarım var. İyi çalıştırıyor bunu.
Evet, Torrent geldiğinden beri söylüyorsun da bunu. İyi çalıştır.
90 dakika minimum, bazen 2 saat ve aralarda çift idmanlar. Alanyaspor maçı evet belki o fiziksel yüklemeden dolayı takım çok kıpırdayamadı ama artık bu hafta içeride yani bilet sayısı da yarısı satıldı desek ve 30 bin taraftar bekliyorum. Gomis geliyor. Önemli. Gomis'in böyle bir yani Gomis şöyle Sneijder gibi fenomen 10 numara oynadı Galatasaray'da. Galatasaray Sneijder gittikten sonra taraftar anlamında bunalıma girmedi çünkü Gomis gibi oyuncusu vardı. Yani benim takımın yüzü Gomis diyordun. Gomis'in böyle bir kredisi var sonuçlardan bağımsız.
Evet.
O da muhakkak bir hava ambiyans yaratır. Pulgar döndü. Dönden kastım şu, fizik olarak artık yol yorgunluğu vardı. Bu yüzden Alanya maçı 11 değil. Artık ilk 11'de bir tane iyi bir 6 numaranız var. Kalecinizin Pena Alanya maçının tek olumlu noktasıydı.
Hı hı.
En azından bir omurga kurdunuz. Ben o yüzden Galatasaray bu hafta çıkışa geçer diyorum ama herkesin merak ettiği soruyu da cevaplayalım. Galatasaray yenilirse Torrent gider mi? Hala tekrarlayayım. Ben yönetimin şu an için bir hoca işte Bülent Korkmaz, Okan Buruk sürekli şu an için bir temas yok Galatasaray tarafında.
Evet, onları soracaktım. Bu iki isim özellikle çok konuşuluyor Bülent.
Çünkü iş 3. hoca değiştirdiğiniz zaman camia size demez mi? Önce bir siz değişin. Yani ben biraz öyle düşünüyorum.
Ya, tabii.
Torrent bu tabloda Torrent'in performansını savunmuyorum ama bu tabloda suçlanacak en son kişi Torrent. Yani iş Kayseri maçında bir olumsuz sonuç olursa onun Torrent'ten önce yönetim ve başkan cephesine yansıması olabilir. Ama güven oyu için bir seçim. Zaten Mart ayındaki mali kongre ister istemez saha içi sonuçların gölgesinde gerçekleşecek. Onun gidişatı var. Ama maçı beklemek gerek. Ben kendi adıma galibiyet bekliyorum. Yani o yüzden Galatasaray bir nefes alır diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorumdan değil aslında kastım. Yani bu kadar kaosta çok şahit olmadık. Hani Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın bu kadar üçünün birden kötü bir sezon geçirdiğine. Beşiktaş nispeten futbol olarak kötü oynamıyor. Fenerbahçe ile Galatasaray eşdeğer gidiyor yani. Fenerbahçe İsmail Kartal'la nasıl toparlanamadıysa aynı durum Torrent'le Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray'ı takip ediyor. <laughs> Her kulvarda şu anda takip ediyor.
İkisi de. Evet.
Onu söyleyebiliriz. Mehmet, Fatih Terim gitmemiş olsaydı, yani Torrent Galatasaray'ın başına gelmemiş olsaydı, sence Fatih Terim Hemen hemen aynı sonuçları alır mıydı yoksa daha iyi olur muydu? Ya bunu öngörebiliyor musun?
<clears throat> Şöyle söyleyeyim. Fatih Terim görevden alınmamış olsaydı 5. Fatih Terim dönemi olmazdı. Takım yine başarılı olamazdı. Fatih Terim sezon sonu görevi bırakmak zorunda kalırdı. Kimse de bir daha Fatih Hoca Galatasaray'a dönsün demezdi ama bugün gelinen nokta neler deniyor? Fatih Hoca kalsaydı. Ki hala başkan değişsin, yönetim değişsin, hoca değişsin. Şöyle bir iki sezon daha kötü gitsin Galatasaray. 2024 sezonu atıyorum. Yine Fatih Terim dön diye denilebilir yeni bir şeyle. Yani o yüzden ben Fatih Terim'in hayrına olduğunu düşünüyorum bu görevden alınmanın. Öyle söyleyeyim. Yani Burak Elmas'ın yaptığı bu hamlenin. Ben Fatih Hoca'da Galatasaray'ın belki Avrupa'da bir tur geçerdi ama Avrupa'da da işte şimdi Şubat ayındayız, bir playoff maçlarını görelim. Orada da Galatasaray'ın ciddi kura şansına ihtiyacı var yani. Grupları bir inceledim. Yani eşleşmeleri daha doğrusu. Braga dışında hangi takım gelirse gelsin turun favorisi Galatasaray diyemeyeceğim ne yazık ki. O da kolay değil ama artık öyle bir noktadayız ki Neslihan, Avrupa'yı çok ben söz etmiyorum. Galatasaray'ın bir an önce düşme hattından. Çünkü bir maç var.
Tabii, evet.
3 puan şu an basamak olarak. Ben toparlayacağını düşünüyorum <clears throat> son 10 hafta. O konuda iddialıyım. Son 10 hafta seri galibiyetler bekliyorum. Bu fiziksel çalışmaların işte Pulgar, Pena, Gomis takviyelerin muhakkak saha içine bir yansıması olur ama oyuncularda da özgüven eksikliğini görüyoruz işte. Taylan, Berkan, yani Galatasaray bu kadar kötü bir takım değil aslında.
Hı hı.
Ama işte işler kötü gittiği zaman onun <clears throat> yansıması herkese oluyor. Kerem Aktürkoğlu dışında şu an ayakta kalan bir oyuncu yok Galatasaray'da. Torrent geleli bir ay oldu ama hani saha içi bir yansımasını görmek, işin profesyonellik kısmı evet. Beşiktaş'ın maçını da takip etti Göztepe'yle karşılaştıkları için.
Evet.
Yardımcılarını Kadıköy'e gönderdi, Kayserispor analiz ettirdi. Çalışıyor, çalışıyor ama o teori hala pratiğe dökülmedi.
İşte peki yani sorun teknik direktörde mi yoksa oyuncular özelinde, oyuncuların oyun tarzıyla, oyun anlayışıyla
Ben sezon başı planlaması diyorum. Yani çok basit bir örnek var.
en başından yani.
Ali Koç neleri yanlış yaptıysa Burak Elmas da aynısını. Ali Koç neyi yanlış yaptı? İki Akhisar yenilgisiyle çifte kupalı şampiyonluğu kaçıran takımı sil baştan değiştirdi. Hocayı gönderdi, Koku'yu getirdi.
Evet.
Burak Elmas Fatih Terim'i göndermedi ama o da takımı komple değiştirdi bakarsak. Yani geçen sene şampiyonluğu 2 gol farkıyla kaybeden bir takım vardı. Gençlik operasyonu yaptınız tamam ama biraz fazla çaylak oyuncular. Artı 3 yıllık proje çok ben Fatih Terim'le örtüştüremedim. Yani şöyle şimdi Del Bosque de dünya futboluna damga vurdu. Fatih Terim Türk futboluna damga vurdu. İkisinin de böyle CV'lerine bakalım. Hatta bir Ancelotti örneği de vereyim. İşte Chelsea'de, Milan'da, Real Madrid'de şampiyonluklar hep CV olarak güçlü. Generali çok, genç oyuncusu az takımlar, az yani sayıca.
Galatasaray'daki Fatih Terim de 8 şampiyonluğu irdeleyelim. Galatasaray'ın kadro kalitesi hep rakiplerinin iyiydi. Haciler vardı, Drogba, Sneijder'ler vardı. Son şampiyonlukla gelen Fernando'lar, Mariano'lar, Gomis'ler, Belhanda ile Feghouli'nin 3-4 yaş daha genç olduğunu düşünelim.
Tabii.
Şimdi bu kadro çok ben Fatih Terim'le ilişkilendiremedim o yüzden. Yani çok başarılı olacağını öngörmüyorum. İşin kadro mühendisi kısmında ciddi hatalar yapıldı Neslihan. En basit örneğini kaleden tut. Okan Koç'u gönderiyorsun. İsmail Çipe yedek kaleci. İşte kiralık gönderdiğin Yunus ve Emre Akbaba Kerem dışındaki senin her oyuncudan daha kreatif. İşin planlama kısmı hatalı ve bunu para harcayarak yaptın. 25 milyon euro da para harcayıp ara transfer döneminde Gedson Fernandes'e verecek paran kalmadı. O yüzden işte taraftar küplere bindi. Niye Beşiktaş'a kaptırdık vesaire diye.
Ve ara transfer döneminde tekrar tecrübeli oyunculara yöneldim. Bu sefer ondan önceki o bütün zaman çöp oldu.
Tabii. Doğru.
Yani tamamen günü kurtarmaya yöneliyorsun.
Doğru. Şimdi günü kurtarmaya yönelik hamleler. Neden? Pulgar'ın opsiyonu yok. Bence tek iyi, yani Galatasaray'ın tartışılmayacak tek transferi bu 4 transfer içinde.
Evet.
Semika'yı iyice kulübe alternatif. Artı Semih'in transferini doğru bulmuyorum yani ne olursa olsun. Biraz performans göstermesi gerek işte. Arda Turan da bunu fazlasıyla gördük. Bir seneden sonra keşke devam etmeseydi diyoruz. Nihayetinde sağ içi çözüm şu an için bulunmadı ama ben çok karamsar değilim. Karamsar değilim. İlk 10'da bitir diyorum ama ilk 10'da bitirmiş bir Galatasaray taraftarı ne kadar tatmin edecek? Sözün özü çok başarısız bir sezon geçirildi. Burada da hatalarda aslan payı Burak Elmas ve yönetiminin derim şu süreçte. Eğer Fatih Terim görevde kalsaydı, devam etseydi şu tabloda Fatih Terim derdim ama Fatih Terim'i görevden aldınız ve biz Sergen Yalçın Önder Karaveli hikayesi çıkartamadınız. İyi Beşiktaş öyle ya da böyle Süper Kupayı aldı. Türkiye Kupası'nda tur atladı. Ligde ikincilik şansı bence var. Oynadığı futbol son toplara girmedi işte. Son Antalya maçını düşünüyorum. Yine kaybettiği 2 puan bıraktı Rize Malatya'nı. Galatasaray'da bunları söylemiyoruz işte. 4 maç 1 puan. Alanya'da 1 puan kazandı. 2 puan kaybetmedi Galatasaray.
Mehmet, şunu merak ediyorum. Devre arasında tecrübeli oyunculara yöneldi dedik. Bu önümüzdeki sezonda devam edecek mi? Bu artık gençleştirme operasyonunu Galatasaray rafa kaldıracak mı?
Zaten kadrosu şöyle: Babel'in, Feghouli'nin, Arda'nın sözleşmeleri bitiyor. Hem maliyetli hem yaşlı oyuncular bakarsak. Kalkıp da Arda'yı, Feghouli'yi, Babel'i gönderip yine 35'lik oyuncular almazsınız bence. Yine nispeten 28, 29, 30 ama sezon başındaki böyle 22-23 yaş ortalaması olmaz artık. Bu kadronun biraz lider oyuncuya ihtiyacı var. Trabzonspor bugün şampiyonluğa gidiyorsa işte bir numara Hamşik diyoruz. Neden? Şimdi Hamşik, Berkan Çikallı ile oynarsa gelinen nokta istenmeyen olur ama Berkan'ı bir de Hamşik'le oynat mesela, örnek veriyorum. Bu tarz parçalar eklemeli Galatasaray.
Yani biraz aslında ütopik bir düşünce miydi? Yani bu gençleştirme operasyonu. Belki de tamamen evet dediğin gibi başka bir hocayla yapılmış olsaydı uzun vadede. Ama işte Galatasaray'ın o kadar uzun vadeye şey var mı?
Son 25 sene 12-13 şampiyonluğu var Galatasaray'ın.
<laughs> Yani tabii.
Galatasaray 2 senede bir şampiyon olan bir takımdı.
Hani neden şimdi böyle bir şeye girilsin?
Ve yani Galatasaray'ın bir avantajı da işin psikolojik boyutunda Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Bir de Fenerbahçe şampiyon olsa taraftarı düşünemiyorum yani o sinirini.
Tabii, aynen, aynen öyle. Peki, şimdi bu hafta <clears throat> Kayserispor'la karşılaşacak Galatasaray. Artık bu hafta kazanması gerektiğini zaten sen de söyledin. Nasıl bir maç bekliyorsun? Yani Kayserispor'u da birazcık açıkçası değerlendirmeni istiyorum. Galatasaray'ın karşısında nasıl bir Kayserispor olur?
Kayserispor bence ara transfer dönemini en iyi geçiren takım. Yani şöyle nokta takviyeler. Stopere Mert Çetin'i aldılar. Orta sahaya bence iki tane iyi oyuncu. Abdülkadir Parmak ve Bertolacci. Yine hücum hattında bir takviye. Gayet de zaten çıkışa geçtiler. Son Fenerbahçe maçı Covid vakalarından çok eksik çıktılar. Buna rağmen 50-55 dakika 10 kişi oynamalarına rağmen çok pozisyon vermediler. Bir Berisha'nın %100 atamadığı pozisyon var. Şans golü diyebiliriz bu duran top ama o şansı da hak ettiklerini düşünüyorum. Kayserispor'un biraz bulunduğu konumdan Galatasaray'da puan farkı bir 3-4 puan önünde Galatasaray'ın çok düşme stresini bence yaşamayacak Kayseri. O yüzden biraz daha rahat artı hani Covid vakalarını düşünürsek de Salı günü de Kadıköy'de yıpratıcı bir maç oynadı.
Evet.
Ben Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum ama kolay maç olmayacak. Yani zaten bu tarz uzun süre kazanamadıktan sonra kalkıp da 3-0 4-0'ları beklemem ben.
Bir de zaten üzerinde ayrıca bir baskı var Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın dezavantajı bir de şu Neslihan, 1-0 öne geçtiği maçlarda çok puan kaybetti. Yani bu sene öne geçtiği maçlarda 21 puan kaybetmiş Galatasaray. Yani inanılmaz bir rakam yani. Çok oyuntu ama işte orada Gomis gibi bir isim arandı mesela. Örnek veriyorum, Gomis bir golcün olsaydı 1-0'lar 2-0 olur. Rakibin dönmesine izin vermezdin. Hoş 2-0'dan da döndürdüğü maçlar var Galatasaray'ın.
Yani evet. <laughs> Gomis hazır, yani hazırlık aşamasını biliyor musun? Şu anda hazır mı? Kayserispor maçında sence nasıl bir Gomis izleyeceğiz?
Şimdi idman performansı gayet iyi. Goller atmaya başladı. Ben biraz Gomis'in akıllı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Galatasaray kariyerinin, ikinci Galatasaray kariyerinin Alanya maçıyla bence başlamak istemedi. Gelir gelmez zaten ben bunun haberini yapmıştım. Hazır değil demiştim.
Evet.
Röportajda da söyledi hazır olmadığını. Kayseri maçını işaret etti. O da biliyor taraftarla arasındaki o kimyayı ki ilk Galatasaray dönemi de bir Östersund sonrası Kayseri maçındaki o iki golleri, o aslan sevinci iyice bütün taraftar arkasına almasını sağlamıştı. Ben Gomis'in başlamasını bekliyorum ama tabii Gomis ya da Muhammed. En azından Galatasaray hücum hattında Halil Babel değil bir tane forvet olacak.
Birileri olacak.
O önemli.
Evet.
Galatasaray orada çok devşirme oyuncuları kullanmak zorunda kaldı. 52 kötü planlamadan. Kadro değişiklikler de olacak. Onu da söyleyelim. Yani Alanya deplasmanında 1-1 kalan takımdan bir 3-4 değişiklik bekliyorum Kayseri maçında.
Kimler?
Sağ bek. Sağ bekte de bir sağ ayaklı oyuncu oynayacak. <laughs> Ömer Bayram veya Van Aanholt değil. Sacha Boey sağ bek. Van Aanholt sol bekte zaten kalıyor.
Hı hı.
Nelson Marca Peña'lı bir beşli yabancı savunma attı. Önde 6 numara pozisyonunda Pulgar. 4-2-3-1 sistemiyle çalışmalar yaptığı konusunda bilgiler aldım Torrent'in. Pulgar Cicaldau abi ikili.
Hı hı.
Taylan Berkan çünkü aynı bu zamanda belki de Aykut Kocaman'ın sonunu getiren Josef Mehmet Topal böyle çok Böyle bir isminiz çıktı mı artık o Josef Mehmet Topal kötü de ikili değildi bu arada.
Evet.
İşte geçen sene Josef Atiba ile tabii ki Atiba ile Mehmet Topal bir değil ama neye geleceğim?
Evet.
Galatasaray'da artık Taylan Berkan olmayacak, onu söyleyelim.
Olmuyor.
İç saha maçı olduğu için evet biraz hücum ağırlıklı, işte Pulgar tek gibi düşünün. Pulgar Cicaldau. Üçlü bir forvetin arkasında Türk yerli kuralından. Sağda Emre Kılınç, solda Kerem. Halil 10 numara pozisyonunda, forvette Gomis. Gomis yerine Muhammed de olabilir. Zaten Gomis transferine onay verme sebebi Torrent'in ben Halil'i 10 numara kullanabilirim demesiydi. Biraz kafasında Halil'i o pozisyon ki Stefan Kuntz milli maçlarda Halil'i burada kullandı. Burak'ın arkasındaki başarılı da oldu. Baktığım zaman da kötü bir kadro değil. Yani bu kadro iç sahada kazanmalı.
Evet. Aynen.
Zaten yani Feghouli kulübede kalıyor. Hani kulübeden atabileceğiz oyuncular da var. Yine Muhammed Gomis'ten biri. Babel yine kulübede. Artık Galatasaray'ın çok da artık bahanesi kalmadı bence Torrent'in ve takımın.
Evet. Ve bu arada bunu da hep konuşuyoruz. Fikstürü de Galatasaray'ın avantajlı bir fikstür değil.
Tabii.
Yani oldukça zor bir fikstürü var.
Artık iç sahada 3 puan, deplasmanda 1 puan yani bu kriz ortamından çıkılması için.
Bir an önce toparlanması gerekiyor. Mehmet, bugün haberlerde şöyle bir şey vardı Pena ile alakalı. Barcelona'da bir yedek kaleci arayışı başladı. Dolayısıyla Peña'ya ihtiyacı kalmayacak Barcelona'nın. Galatasaray Pena ile önümüzdeki sezonda devam eder.
Ya yabancı, ben Pena sezon sonuna kadar örnek vereyim.
Bununla ilgili bir bilgin var mı?
Şimdi Muslera koşulara başladı. 10 Mart'taki maçta kalede olur. Yani artık bir iki hafta sonra kaleyi devralabilir. Ama diyelim Muslera iyi dönmedi. Şimdi senaryoyu yazıyorum. Pena da iyi oynadı. Ben Barcelona'nın geri çağıracağını düşünüyorum ki Torrent de bunu ifade etti. Seneye Ter Stegen'in arkasında kulübede göreceksiniz dedi. Burada biraz ben Luis Campos'un da etkisi olduğunu düşünüyorum. Nedir? İki tane maçı yerinde izledi ve direkt şu tavsiyede bulundu. Ne yapıp edip kaleci transferi yapmalısınız. İlk planda yerli kaleciydi. Torrent de farkında artı 3 kuralın. Okan Koç'u istedi, Giresun'da anlaşılamadı.
Evet.
Bence orada da hata yaptı Galatasaray ve nihayetinde Pena nedir? Galatasaray'ın kaleci antrenörü yeni. Barcelona'da 22 sene çalışmış.
Evet. Evet.
Pena ile de U18 takımından beri çalışmış bir kaleci antrenörü. Onun vasıtası. Peña'nın tercihi bana biraz 4 aylık macera gibi geliyor. Pena stajını Galatasaray'da tamamlayacak. Ben öyle görüyorum.
Çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Pulgar da merak edilebilir.
Tabii ki. Evet.
Pulgar'da da opsiyon yok ama Pulgar'ı Pena ile bir tutmuyorum. Melo'yu Galatasaray nasıl? Gayet CV'si yüksek bir isimdi. 2 sene kiralık sonrasında bonservisini alabildi. Pulgar'ı Galatasaray alır diye düşünüyorum. Yani o Gedson'la yapamadıkları maddi fedakarlığı yeter ki Galatasaray'ın aradığı isim olsun. 10 dakika izleyebildim Alanya'da. Gördüğüm kadarıyla doğru bir isim aldığım istihbaratlar. Hani bilgi olarak da onu paylaşayım son olarak.
Peki, çok teşekkür ederim. Bakalım nasıl bir Galatasaray izleyeceğiz bu hafta.
Ben teşekkür ediyorum. Ben yener diyorum.
Merakla bekliyoruz. Peki, teşekkür ederim tekrardan. Mehmet Özcan'la Yüz Yüze'nin bu haftanın sonuna geldik. Haftaya biz tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.